Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle pastadan kirpi yapacağız. Eğer bu pastayı yaparsak dışarıdan e, abur cubur almamıza gerek kalmayacak, sağlıklı bir pasta yapmış olacağız. Hem de kendimiz için de ne olduğunu bileceğiz. Evet, bunun için gerekli olan malzemeler sıvı yağ ama bir bardaktan biraz daha az, e, süt, şeker, un, e, iki tane yumurta, vanilya ve kabartma tozu. Ee, bir de kakaolu yapmayı düşünüyorum ben pastamı. O yüzden kakao. Evet. Şimdi başlıyorum. Yumurtamı kırıyorum. Diğerini de aynı şekilde. Evet. Şimdi şekerimi koyuyorum. Ve bunları bir güzel çırpacağım. Evet, bu şekilde karıştırıyorum. Köpük gibi olana kadar. Evet, bu şekilde köpük gibi olana kadar çırptım. Şimdi diğer malzemelerimi koyacağım. Sıvı malzemelerle devam ediyoruz. Evet, şimdi bunları koyuyorum. Sıvı yağımı koydum. Şimdi de sütümü koyuyorum. Ve şimdi bunları da aynı şekilde çırpacağım. Evet, şimdi yine aynı şekilde çırpıyorum. Evet, şimdi unumu koyacağım. Evet, şimdi vanilyamı. Şimdi kabartma tozumu.
Evet. Şimdi kakaomu koyacağım. Evet. Koydum. Şimdi bunları karıştıracağım. Evet, şimdi karıştırıyorum. Ve en sonda unumu koyacağım. Daha göz, yani böyle dikkatli bir şekilde koyacağım. Evet. Karıştırmaya devam ediyorum. Evet. Şimdi çırptım. Şimdi unumu e, yeterli gelmedi un. Şimdi biraz daha koyacağım yarımını. Evet, şimdi çırpacağım. Evet, şimdi çırpıyorum. Yarımını koydum. Eğer yeterli gelmezse biraz daha koyacağım unumu. Evet, bunu da çırptım. Şimdi unum yeterli gelmedi. Bu geri kalanını da koyacağım. Yani toplamda bir buçuk bardak un koymuş olacağım. Döküyorum. Şimdi yine çırpacağım. Evet, diğer yarımını da koydum. Yine karıştırıyorum. Evet, çırptım, çok güzel bir kıvam aldı. Şimdi size göstermek istiyorum. Şöyle bir alalım. Evet, gördüğünüz gibi süper bir kıvam aldı. Şöyle. Bu kıvamı aldıysa demek ki olmuştur demek. Evet. Şimdi önceden yağladığım ve unladığım tepsime e, koyacağım bu çikolatalı şeyimi. Şimdi kekimin harcını e, kabıma aktarıyorum. Şimdi kabıma aktarıyorum şu şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi. Şöyle döküyorum. Evet. Bu noktada annem bana yardım ediyor çünkü burayı ben yapamayacağım. Evet arkadaşlar, içine güzel bir şekilde aktardım. Şimdi içinde baloncuk kalmasın diye böyle bir vuruyorum. Evet, fırınımı açtım ve kekimi buraya koyacağım. Evet, fırınımın kapağını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, kekim pişerken üstüne süreceğim glazurumu hazırlayacağım. Bunun için bir paket Doktor Oetker'den glazur lazım. Ve bunu sıcak suyun içine koyacağım.
Evet arkadaşlar, e, bu eriyene kadar içinde kalacak. Sonra eridiğinde ve kekim de hazır olduğunda e, üstüne sürebileceğim. Ve bunu sürerken e, kekimin soğuk olmasına dikkat edeceğim. Evet arkadaşlar, e, kekim pişti. E, yirmi beş otuz dakika boyunca fırındaydı. Ondan sonra onu çıkardık. Soğumaya bıraktık. E, şimdi kekimi süslemek için hazırlayacağız. Şimdi bunu kalıbından çıkartıyorum. Çok güzel kabarmış. Bakın. Çok da güzel olmuş. Süper. Şimdi bunların nedenini soruyorsanız bunlar neden burada diye. Şimdi bunlar, bunları böyle süsleyeceğiz. Şimdi bu kirpileri olacak. Dikenleri daha doğrusu. Ee, bu da ağız ve göz için kullanacağım. Bunlar da oreolarım. Ee, kulak olarak kullanacağım. Evet, şimdi kirpimize şekil vereceğiz. Onun için bir yarımını böyle keseceğim. Evet, kestim. Gördüğünüz gibi böyle her yerden. Şimdi buraları şöyle üçgen şekilde yapacağım ve o burnu olacak. Evet, şöyle kestim. Üçgen şeklinde yaptık. Şuralar burnu olacak. Evet, süper oldu. Üstünde biraz kek alıyorum ki e, bu çubukları batırabilelim. Evet. Evet, üstünde aynı şekilde kestim. Evet, kulaklarını şimdi böyle batırdım. Şimdi üstüne çikolatamı dökeceğim, yani glazürümü. Evet, şimdi üstüne döküyorum. Çok güzel böyle. Şimdi döküyorum ve ve glazurum böyle eridi. Göstermiştim zaten nasıl da olduğunu. Şöyle döküyorum. Evet. Glazurum e, donması gerekecek sonra. Evet. Evet, hepsini boşalttım. Şimdi gözlerini ve burnunu yapacağım. Gözleri. Evet. Şimdi burnunu. Süper oldu. Şimdi bunları evet böyle batırıyorum. Bu onun dikenleri. Çok tatlı olmadı mı sizce de?
Evet. <laughs> Bu galiba en zahmetli videom oldu. Ee, umarım beğenirsiniz. Ee, çünkü e, yani bayağı bir emek ister. Evet, çocukların beğenebildiği e, ve yaparken eğleneceği bir etkinlik oldu. Evet. İsterseniz anneniz sadece keki yapsın ve siz de benim gibi böyle süsleyin. Evet, gördüğünüz gibi kekim hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Evet, şimdi çikolatasının donmasını bekleyeceğim. Sonra son halinde size göstereceğim. Evet, şimdi kirpimin glazuru biraz soğuyacak ve artan keke ne olduğunu merak ediyorsanız ben ve kardeşim bunu afiyetle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kirpimin glazuru dondu. Artık servise hazır. İstediğiniz yerden yiyebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve paylaşırsınız. Bir daha videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.